Uğurlu, milletimize hayırlı olsun. Yeni Türkiye daha güçlü ve yolu açık. Hedef 2023. Türkiye hazır, Tarım ve Orman Bakanlığı hazır.
Merhaba sevgili Tarım Orman Akademi seyircileri, bir seminer programında da tekrar birlikteyiz. Bugün gerçekleştireceğimiz seminer programımızda çok önemli bir konuğumuz var. Tarım ve Orman Bakanlığı Bakan Yardımcısı Sayın Akif Özkaldı ile birlikte Türkiye'de su yönetimi ve bu yıl ilk defa yapılan Su Şurası'nı kendisinden dinleyeceğiz. Sayın Bakanımız şu an yayınımızda, bağlantıda. Sayın Bakanım, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Sayın Bakanım, bugün sizlerden Su Şurası kapsamında yapılan çalışmaları ve su yönetimi ile ilgili merak edilen soruları sizlerden dinleyeceğiz. Su en kıymetli ve en stratejik konulardan birisi. Bu konuyla ilgili ben size ilk olarak öncelikle mevcut su kaynaklarından bahsedebilir misiniz? Su fakiri bir ülke miyiz?
Evet, iyi yayınlar diliyorum öncelikle. Tabii ki sizin de belirttiğiniz gibi su en önemli su kaynağımız.
Teşekkürler.
Tabii ki öncelikle yağışlara bakacak olursak su kaynaklarımızın miktarından bahsetmek için alansal olarak ortalama ülkemize 574 milimetre yağış almaktayız. Tabii ki bu yağışlar da bölgelere ve mevsimlere göre farklılık göstermekte. Bütün bu yağışları dikkate aldığımızda yılda ortalama 450 milyar metreküp bir sudan bahsediyoruz. Tabii ki bunun hepsini kullanamıyoruz. Bir kısmı yer altına, bir kısmı sınırlarımızın ötesine, bir kısmı buharlaşıyor vesaire. Tüm bu kayıplardan sonra kullanılabilecek su miktarımız 112 milyar metreküp.
Bu 112 milyar metreküpün 94 milyar metreküpü yerüstü su kaynaklarından kullanıyoruz. 18 milyar metreküpünü de yeraltı su kaynaklarından kullanmaktayız. Bu 112 milyar metreküp suyumuzun bugün itibariyle 57 milyar metreküpü tüketilmekte. Bu 57 milyar metreküpün de 44 milyar metreküpü, yani yaklaşık %77'si tarımsal sulamada kullanılmakta. Geriye kalan %23'lük miktar da içme suyu ve sanayi suyu tüketiminde maktadır. Ülkemiz günümüz itibariyle su fakiri bir ülke değiliz diyoruz ama aynı zamanda şunu da söylüyoruz, ülke de değiliz. Bunu rakamlarla verecek olursak ülkemizde bu su kaynaklarına göre nüfusumuza oranladığımızda kişi başına 1347 metreküplük bir yılda suyumuz var. Tabii ki artan bir nüfusumuz var. Büyüyoruz, büyüyen bir ülkeyiz. Bunu ileri yıllarda, yani 2040 yılını mesela göz önüne alırsak nüfusa oranladığımızda 1116 metreküpe düşmekte bu yıllık. Bu ne demek? Ülkemiz 2040'tan itibaren su stresi altında olabilecek bir ülkedir diye söyleyebiliriz. Bunun yanı sıra küresel iklim değişikliğiyle ilgili biliyorsunuz çok gündemde artan sıcaklıklar ülkemizin su kıtlığı yaşaması muhtemel bir ülke olarak da söyleyebiliriz.
Evet. Peki Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ile toprağın, ormanın ve suyun yönetiminin birleştirildiğini görüyoruz Sayın Bakanım. Bunun sağladığı avantajlar nelerdir?
Çok oldukça fazla faydası var. Şöyle ki yaşamın ana unsuru olan su canlıların en temel ihtiyaç maddesi, hepimizin malumu. Bu özelliğinin yanı sıra ekonomik bir değere de sahip suyumuz ve aynı zamanda tabii ki ikamesi olmayan, başka kaynakların belki değişik ikamesi olabilir ama suyun başka bir yerine geçebilecek ikamesi yok maalesef. Dolayısıyla vazgeçilmez bir kaynak. Su tarımsal üretimde en önemli girdilerden birisi. Su toprakta bitki için gerekli olan nemi bitkilerin istediği zaman ve istediği miktarda temin etmesi için çok çok önemli. Dolayısıyla bitkinin toprakta bulunan besin elementlerinden yararlanması, bu da tarımsal üretimde verimi ve kaliteyi artıracak. Ormanlarımız ise habitatın korunmasında, biyoçeşitliliğin korunmasında önemli bir etken. Ormanlarımız dünya çapında temiz ve bol miktarda su sağlamak için kritik öneme sahip. Sağlıklı ormanlar suyu filtre vazifesi görür, erozyonu azaltır, yağışları düzenler, yeraltı suyu alanlarını doldurur. Özellikle ülkemizde suyun biraz önce bahsetmiştim, %70 tarımda kullanıldığı düşünüldüğünde tarımsal sulamanın etkin ve verimli bir şekilde yönetimi de ancak bu iki, yani su ve toprağın birlikte yönetilmesi ile mümkün olacaktı. Bu da gerçekleşmiş oldu böylece.
Evet, teşekkür ediyoruz verdiğiniz cevaptan dolayı. Sayın Bakanım, ben size şöyle bir soru yöneltmek istiyorum. Dünyada ve ülkemizde gündemde olan çok önemli bir konu var. Küresel iklim değişikliği. Gündeminde en önemli sorunlarından birisi. Küresel iklim değişikliği ve kuraklık riski karşısında bakanlığımızın yaptığı çalışmalar nelerdir?
Evet, iklim değişikliği, kuraklık sadece ülkemizin değil, gündem olarak dünyanın gündeminde yer almakta. Türkiye'nin iklim değişikliğine hassas bir bölge olması sebebiyle özellikle su kaynaklarımızın azalması, taşkınların artması, son zamanlarda yaşadığımız orman yangınları, kuraklık, çölleşme ve bunlara bağlı ekolojik bozulmalar gibi olumsuz etkilere maruz kalabileceği öngörülmekte. Bahse konu maruziyetin su kaynakları üzerine etkileri sağlık, tarım, biyolojik çeşitlilik, enerji, turizm, sanayi gibi sosyoekonomik konular ve çevre sektörüyle hemen hemen tüm sektörüyle doğrudan etkileşim halindedir. Artan sıcaklıklarla birlikte tüm canlılar malum daha fazla suya ihtiyaç duymakta. Ayrıca su ile ilişkili tüm sektörlerdeki su ihtiyaçları da artacak. Bu da tüm bu faaliyetler için ulaşılabilir su miktarının azalmasına sebep olacak ve su kaynaklarında arz talep dengesinin bozulmasına sebep olabilecek. Tabii ki bakanlığımız bu risklere karşı neler yaptı veya neler yapmakta? 2018-2022 yıllarını kapsayan bakanlığımızın Türkiye Tarımsal Kuraklıkla Mücadele Stratejisi ve Eylem Planı var. Bunu 2018'de başlattık. Halen de devam etmekte. Bu eylem planları doğrultusunda çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ayrıca 2017-2023 yıllarını kapsayan da Ulusal Kuraklık Yönetimi Strateji Belgesi ve eylem planını hazırlamıştık. Bunlar da şu halen yürürlükte. Ayrıca iki bakanlığın birleşmesiyle tabii elimizde bir de Su Yönetimi Genel Müdürlüğümüz var. Su Yönetimi Genel Müdürlüğümüz tarafından hazırlanmış olan, 2016 yılında hazırlanmış olan İklim değişikliğinin su kaynaklarına etkisi projesi. Bu projeyi 2016 yılında tamamlamıştık. Arkasından tüm havzalarımızda, yani 2015 ila 2100 yıllarını kapsayan bir eylem planları hazırlandı. İklim değişikliği projeksiyonları yapıldı. Yeraltı ve yerüstü su bütçeleri ortaya konuldu. Tüm havzalarımızda toplam su ihtiyacı projeksiyonu hazırlandı ve toplamda 138 adet iklim değişikliğine uyum faaliyeti belirlendi. Ayrıca 2019 yılında tamamladığımız iklim değişikliğinin kar erimelerine ve akımlarına etkisinin belirlenmesi projesi ile de kar erimelerinin zamansal kaymanın akımlara etkisi belirlendi. Çok önemli, biliyorsunuz en önemli bizim doğal depolama kaynaklarımız karlarımız. Dolayısıyla bu proje ile de kar erimelerinden su kaynaklarına etkisini çalışmış olduk. Ayrıca yine su kaynaklarında iklim değişikliğine uyum projesi için de bu yıl başladı bu projemiz. Söz konusu proje ile yağmur suyu hasadı, gri suyun kullanımı ve su fiyatlandırılması gibi faaliyetleri çalışıyoruz. Bu faaliyetlerimiz değişik bir dizi çalıştay ve eğitim faaliyetleriyle devam edecek. İnşallah bu çalışmalarda tamamlandığında bakanlığımızın bundan sonraki projeksiyonda eylem planları ortaya çıkacak. Ayrıca Bakanlığımız Su Yönetimi Genel Müdürü tarafından muhtemel kuraklık risklerinin olumsuz etkilerini asgari düzeye çekebilmek maksadıyla kuraklık yönetim planlarını hazırlıyoruz. Şu an itibariyle 25 havzamızda göz önüne aldığımızı 25 havzamızı 15 havzada bu çalışmaları tamamladık. 10 havzada da devam ediyor. Hedefimiz inşallah 2023 yılına kadar toplam 25 havzada bu kuraklık yönetim planlarımızı tamamlamak.
Evet, vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bakanlığımızın da bu konuyla ilgili ne kadar kapsamlı çalıştığını sizlerden duymuş olduk. Sayın Bakanım, izninizle ben şunu sormak istiyorum. Mart ayında lansmanı yapılan, Cumhuriyet tarihinde de bir ilk olan Su Şurası konusunda şimdiye kadar hangi çalışmalar yapılmıştır? Bunu ilk ağızdan sizden dinleyebilir miyiz?
Evet, sizin de bahsettiğiniz gibi bugüne kadar birçok şura yapıldı. Tarım Orman Şurası, Ormancılık Şurası, kendi suyu konu alacak. Birinci Su Şurası'nı inşallah bu sene yapıyor olacağız. Birinci Su Şurası çalışmaları kapsamında 29 Mart tarihinde Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerinde külliyede bunun Su Şurası lansmanını gerçekleştirildi biliyorsunuz. Akabinde iklim değişikliğinden su güvenliğine, su verimliliğinden su hukukuna, su kaynaklarının geliştirilmesinden tarımsal sulamaya kadar bütün su ile ilgili çalışmaları kapsayacak şekilde 11 farklı konuda çalışma grubu ve üyelerini belirledik. Bu çalışma grubu kapsamında bakanlığımız ile birlikte 56 farklı üniversiteden 130 akademisyen, ilgili kamu kurumları ve kuruluşları, 33 ulusal sivil toplum kuruluşu, Büyükşehir Belediyelerimizin Su Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürleri ve su kullanıcıları da dahil olmak üzere bütün bu paydaşlarla çalışmalar başladı. Çalışma ve gruplar kapsamında ilk toplantılar Mayıs ayının başında yapıldı. Bu toplantılarımız inşallah 3 ay kadar sürecek ve ülkemiz su politikasına şekil verecek olan verimli çalışmalar yapılacaktır.
Evet, Sayın Bakanım, sizin de az önce belirttiğiniz gibi Mayıs ayı başında çalışma gruplarınca ilk toplantıların gerçekleştirildiğini söylediniz. Su Şurası'nda oluşturulan çalışma grupları nelerdir?
Evet, biraz önce 11 adet komisyondan bahsetmiştim. Bunları tek tek verecek olursak en çok üzerinde durduğumuz artık suyun, yani verimlilik dediğimiz suyun verimliliği, hafıza ölçeğinde yönetilmesi. Bir diğer konu su hukuku ve politikası ki artık biz su kanununu da inşallah burada değerlendiriyor olacağız. Uzun yıllardan beri çalışmıştık. En önemli konulardan bir tanesi bu. Bir diğer konu su güvenliği ve atık su hizmetleri. Bir diğer su kaynaklarının kalite ve miktar olarak korunması ve izlenmesi konusu çok önemli. Yine biraz önce bahsettik uzun uzun iklim değişikliğinin su kaynaklarına etkisi ve uyum konu başlığı. Su kaynaklarının yönetimde karar destek sistemleri bir başka konumuz. Su kaynaklarının geliştirilmesi, tarımsal sulama, tabii ki suyu en çok kullandığımız %77 gibi bir oran. Bu inşallah çalışma grubu içerisinde değerlendirilecek.
Depolamalı tesisler, yeraltı ve yerüstü barajlarımız, göletlerimiz bu konu başlığı altında çalışılacak. Ve son olarak su, orman ve meteoroloji. Biraz önce bahsetmiştim. Ormanlarımızın su kaynaklarına çok olumlu etkileri var. Meteoroloji de tabii ki bazı afetlerden önce uyarı yapılması bakımından bizler için çok önemli. Bu konu başlığı altında burada tartışılacak.
Evet, Sayın Bakanım, ben size soruyu yöneltirken Cumhuriyet tarihinde bir ilk olan ve Mart ayında lansmanı yapılan Su Şurası ile ilgili sormuş olduğum sorular kapsamında siz çalışma gruplarından bahsettiniz, yapılan işte üniversitelerden, diğer kurum ve kuruluşlardan, paydaşlardan bahsettiniz. Bununla ilgili çalışmalar Mayıs ayında başladı. Su Şurası'nın amacı, hedefleri nelerdir? Beklenen çıktılar nelerdir? Siz az önce belirttiniz, işte su hukukundan bahsettiniz, su kanunundan bahsettiniz. Bu yapılan çalışmaların sonucunda ne gibi çıktılar bekleniyor? İzninizle sizden dinleyebilir miyiz?
Tabii ki bu birinci Su Şurası'nda bakanlığımızın su konusunda kısa, orta ve uzun dönemlerde su ile ilgili stratejinin belirlenmesi ana hedefimiz. Aynı zamanda geleceğe ışık tutması hedeflenmektedir. Şura kapsamında biraz önce bahsetmiştim. İklim değişikliğinden su güvenliğine, su verimliliğinden su hukukuna, su kaynaklarının geliştirilmesinden tarımsal sulamaya kadar 11 konu başlığı altında konuları inşallah değerlendireceğiz. Burada en üstteki suyun yönetiminde görevli kamu kurumu yetkilisinden tutun da su kullanıcı çiftçilerimize kadar bütün paydaşlarımız bu 11 konu içerisinde kendi görüşlerini belirleyecekler ve tüm bu paydaşlarımız ile birlikte su yönetim politikası belirlenecek. Birinci Su Şurası sonucunda çalışma gruplarından alınan raporlar komisyonlar tarafından değerlendirilecek ve az önce de belirttiğim gibi suya yön verecek ve geleceğini şekillendirecek kararlar alınacak. Bu kararlar da kamuoyuna açıklanacak. Ayrıca şunu da belirtmek isterim ki şurada alınan kararların tatbiki de tabii ki takibi ve tatbiki de uygulanması da bakanlığımız tarafından titizlikçe yapılacaktır.
Evet. Peki Sayın Bakanım, su en kıymetli ve en stratejik kaynaklardan birisi olduğunu biliyoruz. Bununla ilgili dünyada ve ülkemizde de suyun korunması ile ilgili çalışmalar var. Bakanlığımız olarak Bununla ilgili birçok çalışma yapılıyor. Sizin de bahsettiğiniz gibi Su Şurası konusunda da bir plan ve program çerçevesinde çalışmalara başlandı. Peki bu noktada vatandaşlarımız ne yapmalı? Yani suyun verimli ve ekonomik kullanılması açısından hepimizin üzerine görev düşüyor. Vatandaşlarımız bu konuda nelere dikkat etmeli? Bunu sizden dinleyebilir miyiz?
Tabii konuşmamın başında belirtmiştim, su zengini bir ülke değiliz. Su stresi yaşayan bir ülkeyiz. Dolayısıyla su kaynaklarımızı mutlaka etkin ve verimli kullanmak zorundayız. Yine söylediğimiz gibi suyun %77 gibi oranını tarımsal sulamada kullanıyoruz. Bu oran maalesef yüksek. Dünya ortalamasına baktığımızda bu oran %71. Bizim ilk etapta bu oranı bu dünya ortalamasının da altına düşürmemiz gerekiyor. Bunu rakamla verecek olursak işletmedeki sulamalarımıza baktığımızda bu oran %30'lar civarında ama inşaatını gerçekleştirdiğimiz bütün sulama sistemlerinde hemen hemen tamamını kapalı, yani borulu sistemlerle yapmaktayız. Ülkemizde yeni yapılan sulama projeleri tamamen dediğim gibi modern kapalı sistemlerle inşa. Klasik sistemleri de imkanlar dahilinde peyderpey kapalı sistemlere dönüştürüyoruz. Ayrıca suyun yağışlı dönemlerde yüzey ya da yüzey altından uygun tekniklerle toplanarak kuru, yağışsız dönemlerde kullanılması için yapılacak su hasadı ile de su tasarrufu sağlanabilir. Bununla birlikte vatandaşlarımız tarafından aşağıda vereceğimiz tasarruf tedbirleri de tabii ki var. Neler yapılabilir? Su randımanı yüksek, manevralı, sıcak soğuk suyu karıştırabilen A sınıfı musluklar kullanılabilir. Sızıntı yapan musluklar, conta, tuvalet rezervuarı, tesisat boru ve bağlantılarının sızıntı olduğu andan itibaren hemen onarılması gerekmekte. Bulaşıklardaki kirleri akarsu altında çıkarmak yerine su dolu leğenlerle ıslatarak kirleri gevşetmek, kaba kiri fırça ile çıkartmak olabilir. Bu da su tasarrufu sağlar. Sebze ve meyveleri akarsu ile yıkamak yerine yarısı su ile doldurulmuş leğen içerisinde konulup sonrasında musluğu yavaşça açıp daha kısa süre içerisinde bunlar yıkanabilir. Makineleri satın alırken su ve enerji kullanımları düşük olanları seçmek olabilir. Tek ve yüksek hacimli hazneleri bulunan rezervuar içine tam dolu bir adet şişe konularak içerisindeki su hacmini azaltmak. Duştan önce sıcak su gelene kadar akıtılan suyu kovaya doldurularak bu suyu yine merdiven temizliğinde, sulamada, teras yıkamalarda, bitkilerin su ihtiyacında kullanılabilir. Düşük akımlı aeratörlü duş başlıkları kullanılabilir. Kapı önü, balkon, tuvalet, araç yıkama, süs havuzlarında, bahçe, bitki yıkamada, evcil hayvanların su ihtiyaçlarının karşılanması için bahçe terasları konulacak yağmur suyu depoları kullanılabilir. Konutlarda bulunan açık havuzlardaki buharlaşmaların azaltılması için üzere buharlaşma önleyici örtüler artık geliştirildi. Bunlar da kullanılabilir. Bunlar belli başlı suyun tüketimini azaltacak önlemler vatandaşlarımıza kullanılması için tavsiye edeceğimiz yöntemlerdir.
Evet, Sayın Bakanım, bugünkü konu kapsamında su yönetimi ve Su Şurası ile ilgili bakanlığımızın yapmış olduğu çalışmalar ve yapacak olduğu çalışmalarla ilgili sizlerden çok önemli ve kıymetli bilgiler edindik. Genel olarak söylemek istedikleriniz varsa, ki her şeyi söylediniz, programımızı izninizle kapatacağız.
Ben teşekkür ederim böyle bir programı düzenlediğiniz için. Özetle suyu korumalıyız, verimli kullanmalıyız.
Biz de sizleri ağırladığımız için, burada sizlerden bu bilgileri aldığımız için çok mutluyuz. Tekrar teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili Tarım Orman Akademi seyircileri, bugün gerçekleştirdiğimiz seminer programımızda Türkiye'de su yönetimi ve bu yıl ilk defa yapılan Su Şurası'nı Tarım ve Orman Bakan Yardımcımız Sayın Akif Özkaldı'dan dinledik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Suyun gücü milletle buluşuyor. Son 2 yılda ülkemize kazandırdığımız 68 baraj, 45 gölet ve 42 hidroelektrik santraliyle suyumuz israf olmuyor, geleceğe akıyor. Bize hayat vermeye, enerji vermeye, bereket vermeye devam ediyor. Su vatandır. Türkiye Cumhuriyeti Tarım ve Orman Bakanlığı.